Hiçbir şey beklemedim ama bu tür görüşmelerin de siyasette yapılması gerektiği kanaatindeyim. Bir şey çıkma ihtimali yoktu ki bundan. Bir tarafta ana muhalefet partisinin maliye ve hazineden sorumlu genel başkan yardımcısı, diğer tarafta ülkenin hazine ve maliye bakanı. İkisi de finansçı. Türkiye'nin sorunları finansman değil ki, Türkiye'nin sorunları iktisadi. Türkiye'nin iktisadi sorunlarını çözemeden Türkiye'deki fakirliği çözemezsiniz. Mehmet Şimşek'in uyguladığı politikalara Sayın Yalçın Karatepe'nin itirazlarını çok doğru buluyorum. Açıklamalarını da çok doğru buluyorum. Ama öbür tarafta bakıyorsunuz pek çok Cumhuriyet Halk Parti destekçisi gazete ve Cumhuriyet Halk Partili Cumhuriyet Halk Partisi'nin adeta AKP'ye teslim olduğunu iddia ediyor. Diğer taraftan Mehmet Şimşek'e bakıyorsunuz, istiyor ki normalleşme adına Cumhuriyet Halk Partisi teslim olsun. Onların bütün programlarına bravo, çok güzel, harika ya, işte buydu zaten, biz de bunu istiyorduk desin. Sevgili İpek Hanım, böyle bir Türkiye'de hangi sorunu nasıl çözeceğiz bilemiyorum. Türkiye'nin iki büyük sorunu var. Bu sorunlar ekonomi değil. Bu sorunlar dış politika da değil. İnanın bu sorunlar <laughs> milli eğitim bile değil. Şimdi bu gece tam net olarak anladım ki Murat Bey kusura bakmasın, Türkiye'nin iki büyük sorunu siyaset ve siyasetçi ve halk. Bu ikisi çok büyük sorun. Çünkü bu halk bu siyasetçiyi seçiyor, bu siyasetçi de siyaseti böyle yapıyor. Siyasetçi sorun çözmek için uğraşmıyor. Siyasetçi birbirini alt edebilmek için uğraşıyor. Birbirini yenebilmek için uğraşıyor. Herkes en büyük biziz kavgalarında. Ya yok böyle bir şey ya. En büyük millet ya. Bu devletin sahibi millet. Mustafa Kemal Atatürk bu devleti kurarken biz bu devleti millet için kurduk dedi. Yani bu devletin sahibi millettir dedi. Benim gördüğüm kadarıyla devletin sahibi millet falan değil, Recep Tayyip Erdoğan ve ailesi. Öbür tarafta o aileye karşı sen git biraz da ben alayım, biraz da devletin sahibi ben olayım kavgası veriyorlar. Bu olmamalı. Bütün aydınlara da akademisyenlere de naçizane çağrım var. Ben de çocuk değilim yani. Devlet Bahçeli aynı yaştayız. Devlet Bahçeli siyaset yapıyorsa bırakın ben de o zaman siyaset yapayım ve diyeyim ki ey aydınlar, ey akademisyenler, memleket elden gidiyor. Biz halen melekler erkek mi dişi mi diye tartışıyoruz. Geçelim bu sorunların çözümlerini anlatalım. Sorunlar bir sonuçtur. Bunlar şu anda bütün konuştuklarımız sonuç. Bunların sebepleri ne? Bunları nasıl çözeceğiz? Benim naçizane tavsiyem bütün televizyonlarda bunları yapalım. Çözümleri tartışalım, çözümleri. Beyefendi tabii buradan net göremiyorum. Akademisyen, profesör bir hocamız var orada. Çok doğru şeyler söyledi mesela. Ama ben hocamızın bu söylediği çok doğru şeylerin Türkiye'de herhangi bir siyasi parti tarafından ya da bir iktisatçı tarafından televizyonlarda seslendirildiğini ben mi duymuyorum? Belki de ben duymuyorum. Bilmiyorum. Bunlar tartışmıyoruz biz. Biz hep geliyoruz televizyonlarda siyaset ve siyasetçiyi konuşuyoruz.
Yani bana yine tekrar siyaset ve siyasetçiye dönmek istemiyorum. Yalçın Karatepe ile Mehmet Şimşek görüşmesini doğru buluyorum.
Hı hı.
Ama bundan hiçbir şey beklemiyordum. Beklemediğim gibi de çıktı.
Evet.
Tabii az önce söylemeye çalıştım. Hemen haklarını vereyim. Hem Onur Bey, hem Öner Bey, hem de Gülfem Hanım. Benim ifade edemediklerimi o kadar güzel ifade ettiler ki ben bunları konuşmaya çalışıyorum. Korkusuz da yazmaya çalışıyorum. Ama anlatamıyorum büyük ihtimalle. Bu bir yetenek. O kadar güzel ifade ettiler ki siyaset netice alma sanatıdır. Mesela ben Özgür Bey'i geçtiğimiz günlerde eleştirdim. Daha nezaket gösterdi, telefon etti, kendisine de izah ettim. Cumhuriyet Halk Partili Genel Başkan bugüne kadar hep doğru yaptı bana göre ama Cumhuriyet Halk Parti tabanını en çok etkileyen gazetecilerden biri olan Yılmaz Özdil'e kendisi sade değil, yanındaki bütün çevresi. Aman Allah'ım ya Rabbim. Yılmaz'ı anasından doğduğuna pişman ettiler. Ya bu Ahmet Hakan olsaydı, Abdülkadir Selvi olsaydı Özgür Özel'e ben de destek verirdim, vur derdim. Etrafında başkaları gelsinler. Ama sen Yılmaz Özdil'e niye kavga ediyorsun ya? Bir taraftan 22 yıldır mücadele ettiğin siyasi partinin genel başkanıyla, cumhurbaşkanıyla, eski başbakanıyla çok güzel iletişim kurmuşsun. Harika, bayılıyorum ben, doğru buluyorum. İlk defa bir siyasi parti genel başkanı CHP'de strateji uyguluyor. Strateji şarttır. Bütün savaşların, ekonominin, insan ilişkilerinin, ticaretinin, her şeyin temeli stratejidir. Özgür Özel eminim bir strateji uyguluyor. Eczacılar Birliği Genel Sekreteriyken gencecik yaşta o dönemin en güçlü adamı Cüneyt Zapsu'ya karşı bir strateji uyguladı ki eğer uygulamasaydı, direnmeseydi bugün Türkiye'nin her tarafında yuğular vardı eczane yerine. Eczaneler kapanıp gitmişti. Şimdi ben bunları biliyorum, Özgür Özel'e destek veriyorum. Bunlar çok doğru şeyler. Bakıyorum hemen hemen yani neredeyse Gülfem Hanım, Öner Hocam beyefendi ve Onur Bey birebir seçimlerden bu yana söylediklerimi birebir ama benden çok daha güzel ifade ederek söylüyorlar. Doğrusu da bu. Mehmet Şimşek panik halinde, paniğe kapıldı. Bir, ben şunu da beklerdim yalnız Yalçın Hoca'dan. Vergi demek felsefe demektir. Ekonomi felsefe demek. Hayat felsefedir. AKP'nin felsefesi yok. Okullardan felsefeye kaldırdı. Yalçın Hoca demeliydi ki Mehmet Şimşek'e ve çıkıp açıklamalıydı. Mehmet Bey, her şey iyi tamam da kardeşim. Devlet vergi toplar. Bu kural bu. Devletler ilk kurulduğu günden bu yana vergi toplar kardeşim. Ama bütün vergilerin bir felsefesi vardır. Magna Carta bir felsefe üzerine 1215'te imzalanmıştır. Sizin bu çıkaracağınız kanunların felsefesi yok ya. Siz sadece para topluyorsunuz. Sadece para toplamak felsefe değildir. Vergicilik de değildir, maliyecilik de değildir. Mehmet Şimşek gördüğüm kadarıyla Yalçın Bey'in açıklamalarından paniğe kapıldığı için olgunlaşma bu mu falan ya da normalleşme. İstiyorlar ki normalleşmeyi Cumhuriyet Halk Partili sözcüler çıksın, her yaptıklarını alkışlasınlar. Yok böyle bir şey. Hayır. Yanlış yapmışlarsa yanlış diyecekler. Arada sırada kazara bile doğru yapmışlarsa da onu da söylesinler. Ama iletişimi de bunu koparmadan yapsınlar. Bizim insanlarımızın çok zayıf bir huyu var. Kusura bakmasınlar. Tabii bizler için söylemiyorum. Bizim insanlarımıza verirsiniz, verirsiniz, verirsiniz. Bir kere hayır deyin, imkanınız olmasın vermeyin. Hemen kızar, düşman kesilir. Ya şu kadarcık bir şey istedik vermedi ya falan diye. Halk, siyasetçi, büyük ihtimalle az sonra beni tenkit edecek Murat Bey. Ben onu eleştirmedim. Siyaset ve siyasetçi zihniyetini eleştirdim. Ama görüyoruz işte. Hep beraber görüyoruz. Verirseniz iyisiniz. Vermezseniz kötüsünüz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde, kendi tarihinde ilk defa hem gülümsüyor hem hayır diyor. Evvelden hayır derken kavga ederek hayır diyordu. Bağırmalar, çağırmalar, hakaretler. Ya gerek yok ya. Birisi geldi bizden bir şey istedi. Değil mi? Vermek istemiyoruz. Vermemeliyiz. Ya da gücümüz yok. Hayır demek yerine vallahi kusura bakma ya. Olsa dükkan senin demek daha güzel değil mi? Onun için ben saygıdeğer hocaları ve Gülfem Hanım'ı tebrik ediyorum. Hatta da teşekkür ediyorum ayrıca. Onu da söyleyeyim.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum.
Haklarını yemeyeyim yani. Bu kadar benden. Murat Bey'in söylediklerini gerçekten ilgiyle ve dikkatle izledim. İnanıyorum politikalarından sapma olmazsa, beni yanlış anlamasınlar, klasikleşmiş CHP'lilik tekrar hortlamazsa, Murat Bey'in söyledikleri harika. Çok doğru şeyler. Ben en başından beri Korkusuz Gazetesi'nde ve kendi YouTube kanalımda bunları söylüyorum. Cumhuriyet Halk Parti'yi anlayın diyorum. Yepyeni bir Cumhuriyet Halk Parti oluşturmaya çalışıyorlar. Bir sokakta şarküteri dükkanınız var. Şarküteri dükkanınız varsa rakip şarküteri müşterisini almaya çalışacaksınız yani. Bundan daha tabii ne var? Yan taraftaki beyaz eşyacı size gelip de peynir alacak hali yok. Beyaz eşyacı beyaz eşyaya gidecek ihtiyacını karşılamaya. Cumhuriyet Halk Partisi uzun yıllar sonra Ecevit'in 73 döneminden sonra ilk defa doğru politikalar yapıyor. Nasıl? Kitle partisi oldu. Atatürk Cumhuriyet Halk Fırkası'nı kurduğunda Yakup Kadri Karaosmanoğlu geliyor, diyor ki paşam bu partinin doktrini yok. Çocuk diyor ya bu bir halk fırkası. Tabii ki doktrin olmaz. Yani ideolojiye saptığınız andan itibaren her şey bitiyor. Körleşiyorsunuz, dinleşiyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi şu anda din olmaktan, ideoloji bir partisi olmaktan bütün milletin partisi olmaya doğru yürüyor. Ve ben bunu destekliyorum. Okuyabiliyorsanız, vaktiniz buluyorsanız destekliyorum, doğru buluyorum. İnşallah, umarım doğru da olur. Ekonomik Koordinasyon Kurulu'nun neler yaptığını, neler konuştuklarını inanın hiç ilgilenmiyorum. Şu anda dezenformasyon dedikleri, dezenflasyon dedikleri politika kendi kendine zaten oluyor. Yani enflasyon geçtiğimiz ay %6 ise büyük ihtimalle bu ay %4 olacak.
Arjantin'de de oluyor. Arjantin'de iktidara geldiğinde Milei %300 yıllık enflasyon %279'a geriledi 5 ayda. Şimdi bu da dezenflasyon. Bizdeki de dezenflasyon olacak ama Mehmet Bey görevi aldığında enflasyon yıllık %38'di. Çok değil. 2 sene önce Türkiye'de politika faizi %8,5'tu. Şimdi Mehmet Bey Türkiye'ye niçin getirildi? Ekonomiyi düzeltmek için mi? Hayır, para bulmak için. Bir şirket düşünün. Büyük bir şirket diyelim. Üretim müdürü aramıyor. Sevkiyat müdürü aramıyor. Planlama müdürü aramıyor. Ulaştırma müdürü aramıyor. Yani böyle üretimle ilgili bir müdür aramıyor. Ne arıyor? Finansman müdürü arıyor. Ülkede bir zamanlar, isim vermeyeceğim, İsmi kötü olan bir iş adamı banka kurdu. Parası vardı. Banka kurdu. Ona bankacılık izni verilemezdi. Mümkün değildi çünkü geçmişiyle ilgili. Ülkenin en saygıdeğer profesyonellerinden birini aldı. Bankanın genel müdürü yaptı. Yönetim kurulu başkanı yaptı. Neden? Para bulabilmek için. Sonra önce o bankayı kuran profesyonel, dürüst profesyonel istifa etti ve o banka ve şirketler hepsi battı. Mehmet Bey'den şimdi istenen şu: para bul. Tamam da kardeşim, Türkiye'nin sorunu para bulmak değil.
Evet.
Türkiye'nin sorunu ekonominin doğru yönetilememesi. Ekonominin doğru yönetilebilmesi için Türkiye'nin demokratik, laik, sosyal hukuk devletine dönmesi lazım. Yargının bağımsızlaşması lazım. Yargıya kimsenin müdahale etmemesi lazım. Kuvvetler ayrılığı ilkesi lazım. Bunlar var mı? Bunlar yok. Erdoğan olduğu sürece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Mehmet Şimşek'i gönderseniz Ali Babacan'ı getirir. Ali Babacan'ı gönderseniz başka birini getirseniz bu ekonomi düzelemez. Bunlar iyi günlerimiz. Asıl felaket Ekim ayından itibaren başlayacak.
Evet.
Lütfen not ediniz. Temennim değil. Asla temennim değil. Ama enflasyonla mücadele politikaları bizim gibi ülkelerde mutlaka onu getirir. 200 kiloluk bir insana diyet yap derseniz yapar. Ne yapar? Az yer. Ama siz 50 kiloluk bir insana diyet yap diyemezsiniz. Yapmanız gereken onun ekonomisini büyütmek. Türkiye'nin bana göre, belki oradaki sayın hocalarıma ters gelebilir. Her şeye rağmen Keynesyen politikalara derhal dönmesi gerekiyor. Buna dönebilmesi için de öncelikle tüketimi, halkın yani tüketim gücünü yükseltebilecek şekilde bir vergi politikası. Vergi politikasında, vergi felsefesinde adalet sağlayamazsanız ülke ekonomisini büyütemezsiniz. Bu vergilerde, bu ve çıkan vergi kanunlarında adalet yok. En büyük eksiklik bu. Haliyle o zaman ne olacak? Dar gelirlinin belini büzeceksiniz. Ondan gene alacaksınız. Kaynağında yakalayacaksınız. Diğer özel tüketim vergilerini büyük ihtimalle artıracaksınız. Ondan sonra da her sene ziyan beyan eden 5 müteahhitten %5 daha fazla KDV almaya çalışacaksınız. Olmayan KDV.
Peki.